Kore metodunda o kadar güzel enerjiyi harekete geçirmenin metotları var. Yani vücudumuzdaki altı meridyanayı akşam sabah bu metodu yapsanız harekete geçer vücut, ya ki bu metot çok büyük hastalıkların önünü alabilir. Şimdi ben onu göstereceğim. Önce burayı vuruyoruz. Birbirine parmakları otuz altı kere. Ondan sonra bir yanki tarafı vuruyoruz. otuz altı kere. Ondan sonra burayı. Bizim dinimizde de en büyük enerji saklanan yerler buralar. Burayı vuruyoruz otuz altı kere. Burayı vuruyoruz otuz altı kere. Ondan sonra burayı otuz altı kere parmaklar arası. Ondan sonra metabolizm ya ki insanoğlunun en büyük enerji saklanan yer buradır. Bu yumruğuyla öbürüne vuruluyor otuz altı kere. Sonra bir yankine otuz altı kere vuruluyor. Ondan sonra burada hem kalp var, hem sinir var, hem e, tiroidler var. Yani çok önemli bura. otuz altı kere burayı vuruyoruz. Ondan sonra arka taraf bizim omurgamız. otuz altı kere. Hem böbrekler güzel işliyor arka tarafta. Bütün omurga kan dolaşımı oluyor. otuz altı kere burayı yapıyorsunuz. İnşallah ki Allah'ım güç kuvvet enerji versin. Enerji vücutta olursa büyük hastalıkların önünü alır. Allah'ım inşallah siz de bunu yapın sabah, akşam. beş dakika, üç dakika vaktinizi alır ve enerji olsun vücudunuzda.